Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün gerçekten oyunda adam bulmak hiç bu kadar zor olmamıştı benim için. Bugün şu anda cümleyi toparlayamadım. Ve şu anda hava platformunda yeni skinimizle mücadelemiz başlıyor. Gerçekten adam bulmakta bugün çok zorlanıyorum. Bir 20 kille, bir de 16 kille elimde bir win var ama ikisini de sunmak gerçekten istemiyorum. Peki şu anda neler olacak izleyip göreceğiz. Sen de gittin Abdel Riston. İsmini yedim. Seni öldürürsem mermim yetmeyebilir. Bak şu an ses. Şunu da al hocam. Şu an sesin nereden geldiğini anlamıyorum. Üstümdeymiş lan. Çık lan. Çık. Çık köpek. Şuradan çarptırıp sana bir bomba çakan mı? Kendime mi attım? Senin peşine bırakanı s**sinler. Hadi bakalım. Helikopteri gelip geri alırım nasıl olsa. Sinir oluyorum şunlara ya. Künye alıp kaçmak derdindeler. Hah öldü. Kaçtın mı şimdi? Üçüncünüz dördüncünüz de varmış. Burada bir beyaz mavi 117 daha buldum. Hocam bir dakika, burada da biri var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bot ya, saldım. Platforma geri dönüp helikopterimi alıp yoluma devam edeceğim. Haydi bakalım. Hocam gerçekten bugün sinirlerim çok bozuldu. Giriyorum giriyorum adam bulamıyorum ya. 11-12 kill'de bir bakıyorum karşımda kalmış 15 kişi. Onlardan da bir 7-8 kill alıyorum. 20 kill. Bir 20 kill'le bir 16 kill'le bir win aldım. Bir kere 15 kill'de oyunun sonlarına doğru öldüm. Yok adam yok yani. Anlamsız şekilde atladığım yerlere adam gelmiyor. İnşallah bu oyun öyle olmaz diyelim ve şu anda yukarı çıkıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Hocam terminal sarı bölgeymiş. Şöyle bir yakından hemen dibimizde zaten inelim. Ve abo. Sesler sesler.
Watch out. K9 unit incoming. Holographic decoys released.
Şunu bir bitirelim, çok ortalıkta çalınabilir. Önümdeki arkadaşı bu korkutmak adına şöyle bir sinir gazı çakacağım. Tam doğru yaptım şu an. Arkana girdim bile be yiğidim.
Ha. Bot, köpek. Ortalık karışmış hocam orada. Kilimi çaldı. Ben botu düşürdüm. Adam da kile kondu. Evet. Bunun da yanına kalacağını sanmam da ayrıca bir meziyet. Meziyet dememem lazımdı. Başka bir şey demem lazımdı ama olsun. Ben meziyet demek istedim. Ve bu ara gerçekten oyun tarzımı hiç beğenmiyorum. Çünkü yine benim geçen sezonlarda da yaşadığım bir olay var. Server'dan mıdır? Neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Oyunum takılıyor hocam. Kayıyorum, kaymıyor, zıplamıyor, etmiyor. Ben bunu bir 4-5 sezon önce de yaşamıştım. Alcatraz'a gelince fıstık gibi akan oyun normal modda akmıyor da bu evde birisinin olması lazım hocam. Kapısı açık ve az önce silah sesi duydum ben burada. Şu anda oyuna girdiğimde akmadığını hissediyorum yani. Normal eskiden oynadığım oyun değil, geçen sezon oynadığım oyun değil gibi geliyor ama şu anda hocam ses buradan mı geliyormuş? Şu an elim terli olduğu için spreyde biraz sıçmış olabilir ve tuşlarım hepsi 2-3 basışta işliyor, artık alıştım. Her tuşa 2-3 kere basıyorum. Bot seninle uğraşamam. Farmdan ses geliyor, onu vuracağım. Bak ya, yine zombi kesen bir arkadaş. Allah razı olsun kanki. Tam öldürdü, üstüne bindim, adam şu an büyük köy. Hocam şu savaş makinesini ben mi alsam kimse almasın diye de yapmayacağım. Kullanamıyorum da zaten, beceremiyorum abi savaş makinesini kullanmayı. Kendime sıkıyorum <laughs> bazen. Öyle saçma sapan işler yapıyorum savaş makinesiyle de. Standoff'a gidecektim ama şu anda bir airdrop atıldı farmın üst tarafına, tünelin üstündeki dağa. Şu anda ona basmak daha mantıklı geliyor bana. Airdrop'tan daha fazla ekmek çıkar gibi. Ve bir hava saldırısı. Orada airdrop daha yeni atılmış. Ana ana.
Holographic decoys released. Watch out.
Ya yine mi zombi köpek?
K9 unit incoming.
Sıçayım zombi köpeğinize ya. Selamun aleyküm. Beyefendi. Kosovalı. Hangisi Kosovalıydı? Kilimi mi çaldı lan bu? Hocam artık kilimi çaldırıyor mu çaldırmıyor mu anlayamıyorum. Çünkü o kadar çok kill çaldırıyorum ki. Orada airdrop da alındı. Kaptırdık airdrop. Çok tatlı oldu. Bir de benim helikopterimi çaldı galiba. Bu da çok tatlı oldu. Gerçekten tatlı tatlı ilerliyoruz. İn lan aşağı. İn aşağı. Benim asabımı bozma.
Oha oha. Düştü mü lan? Düştü pardon. Bir an tam kaçıyor dedim. Düştükten sonra kaçtı. Çok da bir şey fark etmedi gibi.
Airdrop has been delivered.
Seni Battle Pass 50 seni.
Skill ship ready for upgrade.
Bir M4 sıkıyor bana. Arkadaş şimdi uçarak yanına gelecek ve ben yamaçtan aşağı düştüm hocam. Hiç tatlı olmadı bu olay. Hocam arkadaşının künyesini alıp mı kaçtın? Hala burada mısın? Arkamdan ama bir iniş adım sesi geldi.
Holographic decoys released.
Ve yine bir kill çaldırma vakası.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Gerçekten kafama sıçayım. Ben arkadaşı sandım yine. Her zaman olduğu gibi arkadaşı değil başka biri çıktı. Allah da kahretmesin. Yine bir kill'i kaptırdık. Müthiş ya. Orada biri sıkıyor. Tepemden biri geldi. Oğlum hiç mi duymuyorsunuz ayak sesimizi la? Nerenin noblu? Mıjımını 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 random tuşlara basmış. İsmine sıçtım. Altımda biri var. Bunlar galiben bot.
Chip terminal is almost ready.
Olsun, bot da vuralım. Bu maç bot. Vurmadık ama bot kaç mermiyi öleceksin Allah için ya. Fıstık gibi spreyi tutturdum. Ağzının ortasına farm tarafından da sesler geliyordu. Ama şu an oradan daha cazip sesler geldi bana. I am coming for you.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Bak botu da çaldırdık, iyi mi? Hocam kanat açsana ya. Bu ne?
Location exposed.
Oo, uçarak canımız azaldı. Vay anasını.
Holographic decoys released.
Buradan botmuş. Bota kill çaldırdık değil mi? Bir de AFK Arap kardeşim var. İnmiş tabancasıyla burada bekliyor. Yazık. Gerçi loot'u da varmış hocam. Üstümden de hala ses geliyor. O tepeden hiç inmeyecektik hocam. Aha. Önüme de paraşütle biri indi. Koşsana bana doğru. Geliyorum sana doğru. Gel birazcık. Hocam. Nivik seni. Nifak tohumu. Gelmiş burada bana BK57'siyle artistlik yapıyor da adamı kaçırdım senin yüzünden.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Abi stabilizer takmayınca biraz sıçabiliyor. Bir de bot vuralım. Orada iki kişi var şu anda.
Allah Palmer. Kaçmayın ama.
Holographic decoys released.
Ama kaçmayın ama. Ama edepsizlik bu yaptığınız. Önce gelip benim dikkatimi dağıtıyorsunuz. Sizin yüzünüzden adamları vuramıyorum. Sonra gelip burada başka başka işler. İki kişi değil miydiniz lan siz? Heh, biraz daha iyi. İlk köpek seni. Daha bayır sürüyorlar. Orada düştü mü? Geldi mi indi? Şu anda üstüne rushlayarak anlamamız gerekiyor. Ama şu an konum avantajlı oradan yukarı çıktıysa. O yüzden ben şu teleferiğin ayağına gidiyorum. Daha avantajlı konuma geçmek adına ondan. Dedim abi çıkmış adam oraya.
Holographic decoys released.
Bu da bot. Hocam bu teleferikten çıksak ölüm mü olur acaba? İntihar etmiş gibi olur muyuz? Şu anda bunun muhakemesini yapmamız gerekiyor.
The revived flight will arrive in 1.
Ama galiba yaptım ya. Selamun aleyküm birader. Az önce sniper sıkıyordum. O cesaretini şu anda göremiyoruz. Terbiyesiz ahlaksız. Burada beni darlıyordun. Ve solda birileri hava saldırısı başlatıp duruyordu. Oraya gitmek gereksiz olur. 30 saniye var alanın kapanmasına. Ve şu anda görüyorum sizi, birbirlerini bombalıyorlar. Mesafeden 117 ile bir kill alsam var ya, herhalde oyun rekoru olur. Sniper da kullanmıyorum one man squad'larda genelde.
Chip terminal is almost ready.
Zaman zaman alıyorum. Burada birisi hareket ediyordu sanki ama başka bir şey de adam sanmış olabilirim. Şu anda buna çok takılmayacağım. Alanı muhafaza etmek benim için şu anda daha önemli. Şöyle 25 kill'i geçsem bu video olur.
The safe zone is collapsing.
Çünkü adam bulamıyorum abi. 30 kill'le video atacağım dedim ya dün.
Airdrop has been delivered.
O 30 kill şu anda biraz yalan olur. Gerçekten sabahtan beri dolaşmadığım yer kalmıyor. Adamlar saklanmaktan başka hiçbir bok yapmıyor abi. Ya kaçıyorlar ya saklanıyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyor adamlar. Sinirlerim o kadar bozuldu ki artık 25 kill'i geçsem şükredecek duruma geldim.
Watch out. K9 unit incoming. The last revived flight will arrive in 1 minute.
Bugün şu K9 unitlere o kadar çok öldüm ki. Sen de çok güzel bombama oturdun ağzının orta yerine. Çok tatlı oldu. Zombilerin acık götümü de ısırsa da çok tatlı bir şekilde geberdin.
Get out of the
Aklım çıktı aklım. Bir anda pırtlayan bir ses, pırt sesi. Aşağıdan hala zombi. Hocam şunlar ne bela şeyler ya. Bak hala bana geliyorlar. Bunları değiştiren oyunum var ya. Bak. Yeni cam bastım yeni. Canı keşke iptal etseydim ya. Kim atıyor oğlum bunları ya? Gördüm seni. Bunlar senin tohumun değil mi şerefsiz? Eliza ben seni öldürdüm sanki de benim yine mermim azalmış abi. Benim niye mermim? Ben de ilk defa herhalde hayatımda clickbait'te çok da yalan değil ama yalan gibi bir şey oldu. Mermim bitti dedim ama 44 mermim vardı. Minik bir yalan söylemiş olabilirim ama çok da yalan değildi. Gerçeklik payı da vardı yani. Yalan mı? Alev makinesi bizon, altın bizon. Senin ağzına sıçayım Manokata ya. Allah'tan ne olsun o M4 LMG spreyi başlatsaydı domalmıştık hocam. LMG'nin çünkü hasarı en yüksek silahlardan biri bu oyunda 47 silah atölyesinde gözüken ama tabi gerçekte vurduğu kaçtır bilmiyorum. Bu silah atölyesinde gösterdikleri ne anlam ifade ediyor? Affedersin pompalı 180 gösteriyor. Adamlar diyor ki bana 500 vuruyor. O zaman niye şeyde 180 yazıyor fullleyince? Bu HSG 045 mi nedir? Acaba birden fazla mermi attığı için mi? Her mermisinin damage'i mi öyle? Bilemedim. Karşımızda 5 kişi ve alan kapanıyor hocam. Affedersiniz çüküm kadar alan kaldı, daha da çıkmıyorsunuz ya. İki ayak sesi duyuyorum hocam. Sen birincisisin. Captain SVP. Ya bu oyundaki adamlar da hiç zorlamadı ama ya. Bu da ben de hiçbir şey beğenmiyorum ama yani ne yapayım abi, ben kaliteli video sunmaya çalışıyorum. Ve şu anda da duyar kasıyormuş gibi olduğumu düşündüğüm için kapatacağım çenemi. Başkaları gibi 22 bot vurduğum oyunu atsaydım ben her gün 3 video yayınlardım. Alan dışından koşan biri girdi ama bot da olabilir. Sırtında çanta görmedim gibi. Şu anda ben sollu sollu alana doğru bir yaklaşayım. 25 saniye kaldı çünkü. Sağımdan koşan abi. Acaba gerçek adam mısınız? Sen gerçek bir arkadaşsın.
The safe zone is collapsing.
Güzel sıktın AK47. Geldi soldan atladı. Size bu alana da Allah belanı Kosovalı. Ben seni öldürmedim. Lan ikisi de alana gitti ya.
Mandaval öküzler bak. Burada arabaya tel kurmuşlar. Abi ya onları da alsam ne güzel 28 kill. Allah kahretsin. Hocam tellerinizi gördüm bu arada. Siz tam bir namussuzsunuz. Al sana bir 3-5 tane yapışkan bomba. Bir tanesini fazla atmış olabilirim. Bu arada takım arkadaşın nerede hocam? Nereye doğru açıldın onları yemiyorsun hocam?
Chip terminal is almost ready.
Epey yedin ama siz de alanı ölürseniz çok canım sıkılır bak. Evet sen bombaya çok güzel oturdun.
Holographic decoys released.
Arkadaşın da burada. Yani burada bir yerde olmasını ümit ederek konuşuyorum.
The safe zone is collapsing.
Alan kapanıyor, alana gebermesin.
We have a winner.
Ya siz ne gerizekalı karakterlersiniz, malsınız, aptalsınız. Allah sizin belanızı versin ya. Puh. Şuna bak abi, 3 kill alana gitti ya. Namert şerefsiz pezevenkler. Alana birine yar olmayayım da ne bok olursa olsun kafasında oynayanlar Allah bildiği gibi yapsın ya. Şuna bak abi ya. Gitti 3 kill. 28 kill olacaktı. 25 kill'de kaldık. Evet 25 kill 5119 hasarla 1 kill çaldırdım. 3 kill'i de alana kaptırdım. Yine sinir bozucu bir oyun oldu. Hatta birden fazla kill çaldırmış da olabiliriz. Videoyu izleyince fark ediyorum. Oynarken fark ettiğim birdi. Evet videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce yorum istemeyi yine unuttuk. Evet yorumlara da bir video ile ilgili fikrini yazarsan çok sevinirim. Bugün 3. winim ama birincisi 20 kill'di, ikincisi 16 kill'di. Sabahtan beri kill bulana kadar canım çıkıyordu. Bunda da bulduğum killleri alana kaptırdım ama hasar güzel gelmiş, 5000 hasar geçmişiz şu an fark ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.